Hayşe!
Bismillahirrahmanirrahim. Ay, çok yaşa.
Hep beraber Adaletim.
Günaydın.
Günaydın.
Burada mı uyuyakalmışız biz?
Benim omuzumda uyuyakalmışsın Adalet.
Öyle olmuş.
Adalet.
Ha.
Bugün bizim için yeni bir
Hapşır. Çok yaşa.
Adalet. Bugün bizim için yeni bir hayat başladı.
Öyle mi dersin?
Öyle derim. Adalet.
Efendim.
Hapşır!
İyi misin Ali İhsan? Ha?
Bilmem bana ne oldu bilmem.
Ali İhsan yanıyorsan ateşin var senin.
Ne dedin Adalet? Ateşin mi var dedin?
Ha?
Anam gittim ben, gittim ben. Ağrıyor. Gözüm ağrıyor Adalet. Sırtlarım ağrıyor Adalet. Karnım ağrıyor Adalet. Bacaklarım ağrıyor Adalet.
Gel içeri geçelim, gel.
Bunun sonu çok fena Adalet.
Gel içeri geçelim. Gel gel.
Kalkamıyorum Adalet.
Kalk gel, ben seni tutarım yavaş yavaş.
Adalet. Sıkı sıkı tut.
Tamam, dikkatli.
Her taraf.
Eyvah, çok kötü üşütmüş sen Ali İhsan, çok kötü. Hay Allah ya. Güzelce üstünü örtelim. Bir de şimdi sıcak ıhlamur kaynatalım sana. Ha?
Adalet. Ben evime gideyim. Kendi yatağımda yatayım.
Yok canım, hiçbir yere gidemezsin. Doktor çağıracağım.
Kimseyi çağırma Adalet.
Ya sen benim işime karışma.
Nefes alamıyorum Adalet.
İşte bir doktorun telefonu.
Göğüslerim ağrıyor. Nefes alamıyorum.
Bekle, bekle. Alo, doktorla görüşebilir miyim? Ha, ben Adalet. Oldu.
Alo doktor. Ya ben Adalet. Ha pansiyonu olan. Şenyuva'dan, Şenyuva'da Adalet Pansiyon. Ha. Ha uzun boylu, uzun boylu. Bildin mi? Ey çok şükür. Ya doktor bir hastamız var. Acilen gelebilir misin? Ali İhsan. Evet, emekli elektrik teknisyeni Ali İhsan. Çok bıyıklı, çok bıyıklı, doğru. Badem diye ayısı var, o da doğru. Bitti mi? Sorgu sual bitti mi doktor? Ha? Ne çok soru sordun ya.
Adalet. Ben ölüyorum.
Acil gel doktor, acil. Ya soruyor da soruyor, soruyor da soruyor. Ne sorguya çekti? Tamam, hemen gelecek doktor.
Fatma ile Vesile'yi çağır, onlar da gelsin.
Ya az evvel kimseyi çağırma demedim mi? Ya şimdi sabah sabah keyiflerini kaçırmayalım kardeşlerimi.
Çağır dedim.
Ali İhsan.
Son nefesimi verirken kız kardeşlerimin yanımda olmasını istemek suç mu Adalet?
Bence abarttım biraz.
Ara dedim.
İyi da. Dala çıkma hemen. Allah Allah. Arayalım bakalım.
Efendim?
Vesile. Ya Ali İhsan burada biraz üşütmüş.
Hasta mıdır yoksa?
Ha hasta.
Ateşi var mıdır?
Var sayılır, vardır.
Çok mu hapşırıyor?
Hapşırıyor da ne olacak?
Oy yandık.
Ya önemli bir şey değil. Alt tarafı nezle olmuş.
Alt tarafı nezledir da üst tarafını sen bilmiyorsan Adalet. Onun huyu başkadır.
Anlamadım.
Anlama anlama, biz geliyoruz zaten.
Haydi gelin gelin bekliyoruz haydi. Geliyorlar.
Ne olmuş?
Abim üşütmüş.
Ne?
Hapşırıyormuş.
Yandık.
Ateşi de çıkmış, hastalanmış.
Eyvahlar olsun. Tebize oldu olanlar.
Oldu ki ne oldu? Durmuş amcası gelecek şimdi aklına. Hey gidi Durmuş amca. Dağ gibi adam idi.
He ya, benim de hiç aklımdan çıkmaz. Hasta olmuş nezlesin demişler. 2 gün sonra Durmuş amca sizlere ömür. Allah gani gani rahmet eylesin.
Burnumuzdan getirecek şimdi. Allah adalete sabır versin.
E söylesene Adalete.
Aralar yeni düzeldi. Bozulmasın şimdi.
E haydi gidelim o zaman.
Hadi hadi.
Ne oldu anne? Nereye gidiyorsunuz?
Dayın dayın.
Ne olmuş dayıma?
Hastalanmış.
Hii, ne diyorsun? Yandık desene. Anne, benim bu kültür merkezinin işleri için kasabaya inmem lazım. Dayıma geçmiş olsun dersiniz artık.
Tamam tamam hadi hadi hadi.
Hadi görüşürüz.
Vesile, sırtıma havlu koy.
Oldu. Kalk bakalım. Aa, oy, oy. Oldu mu?
Oldu, oldu.
Haydi.
Fatma, susadım, su koy.
Al abi.
Halsizim, sen içir.
Al bakalım. İç, iç. Yukarı, yukarı. Kaldırdım. Ah. Yetti mi? Hı.
Ya, doktor nerede dur?
Yoldadır abi.
Sana sormadım, Adalet'e sordum. Adalet, doktor ne zaman gelecek?
İşte yolda dur dedi ya Ali İhsan, yolda dur.
Bileklerimi kolonyayla ovalım. Belki iyi gelebilir.
Vesile, kolonya orada.
Sen ovma. Adalet olacak. O var mısın?
Oldu, ovalım bakalım. İyi mi?
Doktordur bu. Doktordur. Hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk. Ne olmuş ki Ali İhsan abiye?
Bilemedim ki artık üşüttü mü?
Geldi, geldi doktor, merak etme. Ha.
Geçmiş olsun Ali İhsan abi.
Hoş geldiniz.
Aa, sağ ol. Sağ ol Bekir abi, geldin mi?
Hoş geldiniz doktor.
Gel gel.
Nefes al abi. Ver şimdi Ali İhsan abi. Abi bir de öksür.
Çok mu kötüyüm doktor?
Abi bir daha öksürsen.
Bana gerçeği söyle doktor. Dayanabilir miyim? Vaziyetim çok mu kötü?
Kapat arkanı, kapat Ali İhsan abi. Kapat abi.
Nesi var doktor?
Bir şey yok.
Nasıl bir şey yok doktor? Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Fazla vaktim kalmadı gibi geliyor bana Adalet.
Basit bir soğuk algınlığı Adalet Hanım. Bugün dinlensin ama ayağa kalkmasın. Yarına hiçbir şeyciği kalmaz.
Duydun mu abicim? Hiçbir şeyin yokmuş.
Sağ olasın doktor.
Geçmiş olsun Ali İhsan abi.
Ben sizi yolcu edeyim doktor bey. Buyurun.
Tamam hadi. İyi günler.
Güle güle. Gördün mü ettiğini Vesile?
Gördüm, gördüm.
Ali İhsan, duydun mu? Korkulacak bir şeyin yokmuş.
Çok teşekkür ederiz doktor bey. Sağ olun.
Kalın sağlıcakla.
Şemsiye vereyim mi?
Yok yok gerek yoktur. Sağ olasın.
İyi tamam haydi.